Bugün hep birlikte e, şu butona basıp hangisini istiyorsak onu alma yapacağız. Mesela arkadaşlar şimdi böyle yazıyor. İlk ben bastım, şimdi bunu aldım. Yani öyle de. Şimdi arkadaşlar üç iki başla. Kardeşim burada. Kardeşim istediğini alıyor. Şimdi arkadaşlar üç iki bir vur. Arkadaşlar iki bir kardeşim vuruyor. üç bir vur.
Hayır.
Şimdi ben alacağım. Şu arkadaşlar şu şirin babayı aldım.
Bir
Ben. Bak arkadaşlar bakın ben, ben vurdum.
Tamam. Tamam hadi.
Şimdi şunu aldım.
Şimdi.
Ya varmış ya.
Hadi.
Ah.
Neden?
Dur ay sayılmaz sayılmaz. Şimdi koyuyorum. üç iki bir vur.
Ya sen alıyorsun. Burada yanmak yok.
Arkadaşlar bunu aldım. Batman.
Şimdi baba bu.
üç iki bir vur.
Lan!
Ben.
Ya küfür edeceğim mal.
Arkadaşlar bunu aldım. Bunu aldım, lütfen dalga geçmeyin. üç iki bir vur. Aa, arkadaşlar şimdi karşıma alıyorum. üç iki bir vur. Ben, ben de bu kadar arkadaşlar.
Bu da bok kazandı.
Bir daha yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık uzaklaşayım. Hadi koy ortaya. Arkadaşlar şu an ortaya koyuyorum. Hmm. Sığmayanlar var. Şimdi arkadaşlar vuruyorum. üç, iki, bir, vur. Vur. Hadi. Arkadaşlar. Gök gökten. üç gibi vur. Sayılmaz. Ben de ben.
Söyle, söyle.
Bir daha diyeceğim.
Hayır.
üç, iki, bir vur.
Hayır. Ne olacak?
Bunu aldım arkadaşlar. üç, iki, bir vur. Saymam. Bu derim. Vu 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 vu. Arkadaşlar bu derim sayılmaz. üç, iki, bir vur.
Ya!
Arkadaşlar bunu aldım. Bu arada arkadaşlar bakın. Size bak diyor ki bu. Ee, arkadaşlar. Durun arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar aşağıdan beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Ya sizi öldüreceğim.
Bizim hayalimiz, bizim hayalimiz bir dakika kazanmak. Aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ya sizi öldüreceğim.
Arkadaşlar bilmiyorum, bilmiyorum. Biz abone olmak çok istiyoruz. Aşağıdan beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.
Hayır, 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 hayır.
Yoksa size döverim bakın. Pışıp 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 pışıp. Arkadaşlar hadi ben bunu al, ben yerime geçiyorum, hadi bay bay. üç, iki, bir vur.
Hmm, şimdi ne alsam arkadaşlar şunu almak istiyorum, alamadım. Hmm. Şunu aldım. Arkadaşlar tık. Evet. üç, iki, bir vur. Ben bak.
Aa, ben parmağımı da yedirdim.
Bakayım.
Ya hayır ya.
Aa, giydirmemişsin.
Yedirmişim.
Arkadaşlar şimdi alacağımı alıyorum.
Nasıl öyle?
Bunu aldım. Vur vur vur.
Sonra.
Arkadaşlar üç, iki, bir.
Ama ya ben bunu yapıyorum.
Hayır yapma.
Yapacağım.
Gökten. Arkadaşlar üç, iki, bir vur.
Ya! Mal.
Bakın arkadaşlar ben şöyle dokundum. Hmm. Şimdi arkadaşlar bunu aldım. Bu şu an iki alıyorum.
Üç, iki.
Durun arkadaşlar.
Sayı. Hadi.
Tamam. Arkadaşlar üç, iki, bir vur.
Ne?
Arkadaşlar şimdi bir daha üç, iki, bir vur. Hadi. Sayma sayma. Ben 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 ben.
Ama.
Arkadaşlar karşım bir tane aldı, ben İngilizler hepsini aldım.
Bende bok kaldı. Kapak kaldı kapak.
Arkadaşlar kaç? Arkadaşlar şimdi bir daha yapacağız. I'm fucking away.
Tak tak. Tak ayağımı çorabımı. Çorabımı tak.
Ben bir tur daha yapıyorum. Arkadaşlar <laughs> arkadaşlar şöyle yap, şöyle yap.
Çorabımı tak çorabımı.
Şimdi arkadaşlar koyuyoruz. Ama alan iyice küçüldü, o yüzden ayaklarımı açtım. Normalde ben keyifçi bir çocuğum. Keyif. Keyif. Arkadaşlar hangi takımlısın bu arada, yorumlara bekliyorum. Hadi Göksen üç, iki, bir vur. Hadi. üç, iki, bir vur. Ben.
Taş, kağıt, makas.
Arkadaşlar bunu aldım. İlk geçen bu benim oldu. Ya eksik unuttuğumuz bir şey var. Göksen o sana bağlıydı.
Bu da.
Heh.
Bu da.
Arkadaşlar bu bu buradaymış. Olur az önceki bölüm bugün üç, bir vur. Arkadaşlar ben vurdum ve karşımda benim çekmeye başladı. Arkadaşlar bu arada bakın.
Bunu aldım.
Hayır hayır hayır. Koy onu. Ya da bak videoyu kapatırım. Tiki tiki taka taka tiki tiki taka taka tiki tiki taka taka tiki tiki taka. Hadi Gökten koy.
iki bin tik tik koydum.
üç iki bir vur. Şimdi alacak arkadaşlar karşıma alacağım.
<laughs> Onu koydum, alamadım. Bunu aldım.
Ayak. Bizim butonumuz. Butonuma böyle basıyoruz ya.
Bırak.
Hadi. Tamam da arkadaşlar kardeşim. Ee, şimdi üç iki bir vur. Arkadaşlar ben vurdum. Bakın. Bunu aldım. Şirin. Gökhan üç iki bir vur. üç iki bir vur. Gökten. üç iki bir vur. Ben arkadaşlar bakın şöyle oldum.
Alamadım. Alamadım. O benimdi lan.
Ha. Şimdi arkadaşlar şunu mu alsam?
Bak.
Bunu mu alsam? Bunu mu dur. Bunu bunu mu alsam? Bunu mu alsam? Bunu mu alsam yoksa bunu mu alsam? Ee, ben şunu aldım arkadaşlar. Ananı.
Avzadığını. Demek istedim galiba.
Arkadaşlar bunu aldım.
İne, ine, ine.
Batman'i. üç iki bir vur.
Yapma.
Gökten.
Ya bunu.
Arkadaşlar üç iki bir vur. Arka, arkadaşlar ben vurdum.
Dur.
Bunu aldım. üç iki bir vur.
Bırak.
Bunu aldım arkadaşlar ve karşıda kaldı. Arkadaşlar bugünkü videonun burasına geldik. İzlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim.
Ya.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Top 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 top. Top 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 top.
Devamı vardı.
Evet. Top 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 top. Top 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 top.
Tap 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 tap.
Top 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 top. Top top. Arkadaşlar yine devamı gelecek.
Bu arada arkadaşlar hangi takımlısınız yorumları bekliyorum. Ve
Fenerbahçeliyseniz yorumlara biz kralsınız. Fenerbahçeliyseniz bir kralsınız.
arkadaşlar hadi tamam bay bay ve görüş.
Galatasaraylıysanız bir eziksiniz.
Hayır. Hayır sen kalsın elinde.
Şaka yaptım. Galatasaraylı değildim.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar hadi ne olur aşağıdan beğenmeyi unutmayın ya. Bu arada enkazın altında kalanlar için ee, Allah rahmet eylesin. Bu arada yanlışlıkla şunu yaptım. Alışmışım işte. Ee, bu arkadaşlar genellikle hatırlıyorsunuz benim kanalım şey şeyde ee, dur arkadaşlar ben şunu bir kendime çevireceğim. Arkadaşlar şeyde hani hatırlıyorsunuz Neymar, Neymar, Ronaldo, Messi'ydi.
Ha, şimdi onu ben şey yaptım artık arkadaşlar.
Kurdele.
Yani, yani siyah kurdele. Ee, ölenler için onu yaptım. Yani bu arada arkadaşlar film açık. Yani karşımızda diyor. İzlemiyorum. Ee, bütün oynuyordum. O yüzden o siyah kurdeleye koydum ve bir daha bir kez daha diyorum. Ee, bu arada enkazın altında kalanlar e, şey bazıları dalga da geçiyormuş. Ee, ve arkadaşlar bu arada siz yardım yolladınız mı? İnşallah yollamışsınızdır. Ee, yani bir kere daha diyeceğim. Ölen ölen ölenleri Allah rahmet eyleriz. Ve başları sağ olsun. Hadi görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz.